Bu açıklamaya göre İlber Ortaylı'nın aşağıdaki rollerden hangisine sahip olduğu söylenemez. Yakın zamanda Kazakistan tarafından Fahri Profesör unvanı verilen İlber Ortaylı kimdir? Türkiye ve yurt dışında tarih eğitimi alarak bu alanda yüksek bilgi birikimine sahip olan İlber Ortaylı yaşayan kütüphane olarak alınıyor. İlber Ortaylı 1947'de Avusturya'da doğdu. Ünlü profesör 2 yaşında ailesiyle Türkiye'ye döndü. İstanbul'da başladığı ilk ve orta öğrenimini Ankara Atatürk Lisesi'nde tamamladı. Ankara Üniversitesi'nin tarih bölümünden mezun olduktan sonra mesleki hayatına başladı. 1981'de Ayşe Özdolay ile evlendi. Çiftin Tuna isminde bir kız oldu. Ülkemizde ve yurt dışında birçok üniversitede dersler verdi. Ayrıca farklı televizyon kanallarında tarih programları yaptı. Bir röportajında 30 bine yakın kitabının olduğunu, bunların 5 binini Galatasaray Üniversitesi'ne bağışladığını belirtti. Ayrıca Ortaylı'nın kendi yazdığı birçok tarih kitabı da var. Çalışmalarıyla ülkemizde ve yurt dışında birçok ödüle layık görülmüştür. Torun sevgisi bir başkadır diyen tarihçinin Ali Deniz ve Defne adına iki de torunu var. Şimdi bir kere torunları olduğu için son bölümden dede olduğunu çok rahatlıkla buradan anlayabiliriz. Yazar olduğunu birçok tarih kitabı var bölümünden de çok rahatlıkla anlayacağımız için A şıkkını da buradan dolayı yorumlayabiliyoruz. Yönetmen ve eğitimci kimliğine bakmaya çalışacağız. Burada eğitimci olduğunu şuradan özellikle yakalayabilirim. Yurt dışında ve yurt içinde birçok yerde dersler verdi. Birçok üniversitede dersler verdi. Dolayısıyla eğitimci kimliğini buradan görebiliyorum. Ama yönetmen olduğuna dair herhangi bir şey vurgulanmadığı için sorunun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Buna göre Ceren ile ilgili değerlendirmelerden hangileri doğrudur? Aşağıda Cumhuriyet Ortaokulu 5. sınıf öğrencisi Ceren'e ait bilgiler verilmiştir. Sınıfta öğrenci, ailede abla, koroda solist, mahallede arkadaş, voleybol takımında kaptan, sosyal sorumluluk projesinde gönüllü. Peki bakalım, en önemli rolü sınıf grubundadır. Şimdi bu kişinin en önemli rolünün sınıf grubunda olup olmadığına dair herhangi bir bilgiyi buradan ulaşamayız. Dolayısıyla bu öznel bir bilgi olacağı için bir numara bizim için yanlıştır. Birden fazla role sahiptir. Kesinlikle doğru. Birden fazla rolün olduğunu özellikle şu bölümü okuduğumuzda zaten rahatlıkla görebiliyoruz. Farklı gruplarda bulunmaktadır. Bakın sol tarafta da grupları yer almakta. Dolayısıyla 3 numara da bizim için doğrudur. Yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır.
Buna göre Deniz tablonun kaç numaralı satırlarını kırmızıya boyamalıdır? Deniz aşağıda verilen tabloda okuldaki haklarının olduğu satırları kırmızıya boyayacaktır. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken nokta haklara değinilmesi. Okula zamanında gelmek sorumluluktur sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bunu boyamayacaktır. Güvenli ve sağlıklı bir okul ortamında bulunmak onun bir hakkıdır. Yani 2 numarayı boyaması gerekecek. Okul kaynaklarını tasarruflu kullanmak yine burada onun bir sorumluluğudur. Ödevlerini zamanında yapmak yine onun sorumluluğudur. Okulun sunduğu sosyal ve kültürel faaliyetlere katılmak onun bir hakkıdır. Dolayısıyla bunu da kırmızıya boyayacak. Okulda düşüncelerini özgürce ifade etmek yine Deniz'in sahip olduğu haklardan bir tanesidir. Burada 2 ve 5 ve 6'yı boyaması gerekecek. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılamaz? Ülkelerin mutfak kültürleri karşısında yabancılık çekebiliriz. Örneğin eliyle yemek yiyen bir Hindistanlı ya da pirinç pilavını çubuklarla ağzına götüren bir uzak doğulu bize tuhaf gelebilir. Bu manzaraları gördüğümüzde rahat rahat kaşıkla yemek varken neden böyle yiyorlar diye sorabiliriz. Ancak böyle sorular sormak yerine bu yeme şeklinin insanlığın kültürel mirasının bir parçası olduğunu düşünmeliyiz. Elle veya çubukla yemek yemeye alışmış bir insana bunun zor gelmeyeceğini bilmeliyiz. Bizim yemek kültürümüzde bazı hareketlerin de başkalarına tuhaf gelebileceğini düşünmeliyiz. Peki hangisine ulaşılamaz dedi. Yeme şekli tüm kültürlere aynı olmalıdır. Kesinlikle hayır. Zaten metinde vurgulanan aynı olmaz. Bunu anlatmaya çalışıyor. Dolayısıyla 2'ye 1 numaraya ben ulaşamam. 2. Farklı kültürel özelliklere saygıyla yaklaşmalıyız. Herkesin kendine ait bir kültürü vardır. Bizim bunlara saygılı ve hoşgörülü olmamız gerekiyor. Orada eliyle yiyen de, çubukla yiyen de bunlara da saygı göstermek gerekiyor. Zaten metinde anlatılan da tam olarak buydu. 2'ye ulaşabiliyorum. Mutfak kültürü ülkeden ülkeye farklılık gösterebilir. Bakın ülkelerin mutfak kültürleri karşısında yabancılık çekebiliriz. Ve Hindistanlıların elle yediğini, yine uzak doğuluların çubuklarla yediklerini, bu da bize mutfak kültürünün ülkeden ülkeye farklılık gösterdiğini kanıtlamaktadır. 2 ve 3 ulaşılır. Burada 2 ve 3 olanları sildiğimizde zaten ulaşılamaz olarak cevabımız A şıkkı kalıyor. Çünkü yeme şekilleri tüm kültürlerde aynı olmalıdır bilgisi mümkün değil. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi grup kavramına örnek olarak gösterilemez?
Grup ortak bir amaç için bir araya gelen en az iki kişiden oluşan topluluğa denir. Bakın bir ortak amaç olacak. Hepsinin belli bir amacı kazanmaya ve onu gerçekleştirmeye çalıştığına dair bir bilgimiz var. En az iki kişiden oluştuğunu da söyleyebiliriz. Şimdi mesela burada bir basketbol takımını görüyorum. Basketbol takımının amacı maçı kazanmaktır ve o grup, diyelim ki basketbol takımımız maçı kazanmak için sahaya çıkar. Dolayısıyla A şıkkında verilen bu fotoğraf bizim için bir gruptur. B şıkkı aileyi görüyoruz. Aile içinde yer aldığımız ilk gruptur sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu aile içinde grup kavramını kullanabiliriz. C şıkkına baktığımızda insanların rastgele yoldan karşıdan karşıya geçtiğini görüyoruz. Burada rastgele bir kalabalık görüyoruz arkadaşlar. Yani bir grup olduklarını söyleyemiyoruz. D şıkkında sınıf görüyoruz. Sınıfa baktığımızda hepsinin amacı dersi dinlemek ve anlamaktır. Dolayısıyla D şıkkı da bizim için bir gruba örnek olabilecek resimdir. Ancak dediğimiz gibi C şıkkı grup olmayacak. Bir kalabalık topluluğuna ait olacaktır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu haberden hareketle Mescitli köyünde yaşayan kadınlar arasında kavramlardan hangilerinin geliştiği söylenebilir. Bir genel A haberi verilmiş. Hemen bakalım. Gümüşhane'nin Mescitli köyünde yaşayan kadınlar kışa hazırlık amacıyla geleneksel imece usulüyle bir araya gelmeye devam ediyor. Her gün bir evde toplanan kadınlar sacda pişirdikleri yufkalarla börek, erişte, mantı ve makarna gibi kışlık yiyecekler hazırlıyorlar. Köy sakinleri geleneğin yıllardır sürdürüldüğünü vurgulayarak sadece işlerini kolaylaştırmakla kalmayıp aynı zamanda aralarındaki bağı da güçlendirdiklerini belirttiler. Peki bakalım hangilerinin geliştiği? İşbirliği kesinlikle gelişiyor. Zaten işbirliği yaptıkları için de işler kısa sürede bitiyor. Yardımlaşma da birbirlerine yardım ettikleri için bu kavramı da alabileceğimiz bir öncü olmuş. Dayanışma ise yine burada işler yardımlaşma ve dayanışma ile yürütülerek kolaylıkla, rahatlıkla bitirilebiliyor. 3 kavramı da burada alabileceğimiz için sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Salahi bu açıklamasında kültürünün aşağıdaki ögelerinin hangisinden söz etmemiştir? Ben Salahi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. Yaşadığım yerin kültürü ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Kızartılmış hellim peyniri Kıbrıs mutfağının geleneksel peyniridir. Keten kumaştan yapılan lefkera dantellerimiz ünlüdür. En çok mendille oynanan sirto adı verilen oyunu oynarız. Halk arasında bu oyuna mendil havası da denir. Gömlek üstüne giyilen cepken yelek giyeriz. Müzik aletlerinden de en çok darbuka, zurna ve udu kullanırız. Peki hemen bakalım. Geleneksel sporlarla alakalı herhangi bir şey görmedik. Bunu bir bekletelim. Kıyafetlerle ilgili burada cepken yelek giydiğinden bahsetmekte. Dolayısıyla B şıkkını buradan alabiliyorum. Halk oyunları ile alakalı Sirto adı verilen halk oyunu oynarız dedi. Dolayısıyla C şıkkı da bizim için doğrudur.
El sanatlarına bakacak olursak da burada keten kumaştan yapılan lefkera dantellerinden bahsediyor. Bu da bizim için el sanatları demektir. Yani sorumuzun doğru cevabı söz edilmeyen geleneksel sporlardır. A şıkkıdır. Bu harita değerlendirildiğinde ülkemizde oynanan halk oyunları ile ilgili hangisi söylenemez? Ülkemizde yörelere göre oynanan halk oyunları haritada verilmiş. İşte Karadeniz'de Kaşıklı Zeybek'in, Atabarı'nın, Horon'un oynandığını, Atabarı'nın biraz daha Doğu Anadolu'ya kaydığını söyleyebiliriz. Kafkas, Bar, Halay. Güneydoğu'ya baktığımızda yine halayın. İç Anadolu'ya baktığımızda misket, halay, kaşığın. Akdeniz bölgesine baktığımızda kaşık ve teke zortlatması oyununun. Ege bölgesine baktığımızda Zeybek'in ve Trakya çevresine baktığımızda hora karşılamanın olduğunu görebiliriz. Buradan çıkarabileceğimiz en önemli yorum, her yörenin kendine farklı, kendine göre oyunları, halk oyunları bulunmaktadır. Hangi söylenemez diyor. Konularını doğadan, günlük yaşamdan ve toplumsal olaylardan almaktadırlar. Bunu haritadan çıkarabileceğimiz herhangi bir bilgi olmadığı için bu A şıkkını bir bekletelim. Halay genellikle doğu ve iç yörelerimizin bazı yerlerinde oynanır. Bakın burada halayı görebiliyoruz. Yine İç Anadolu'da da halayın oynandığını görüyoruz. Demek ki bizim için B şıkkı doğrudur. Çeşitlilik bakımından zengindir. Bakın çok çeşitli halk oyunlarının olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Dolayısıyla C de doğrudur. Farklı yörelerde farklı oyunlar oynanmaktadır. Bu bilgi de zaten buradan ulaşabileceğimiz en önemli yorumdur. D'ye de ulaşırız. Dolayısıyla söylenemez dediği için sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Verilen görseller kültürel ögelerimizden hangisine aittir? Çinicilik, ebru, bakırcılık, halıcılık. Şimdi dikkat ettiyseniz eğer tüm bunlar el emeği göz nuru dediğimiz gerçekten bir emek sonucunda ortaya çıkan ürünlerdir. Bunlar eğer zeybek, halay, horon gibi şeyler olsaydı halk oyunlarımız diyebilirdik. Ya da giydiğimiz yöresel kıyafetler olsaydı kıyafetlerimiz diyebilirdik. Ya da yöresel özgü yemeklerimiz olsaydı yemeklerimiz diyebilirdik. Ancak bunlar el emeği göz nuru, emeklerimizle ortaya çıkan ürünler olduğu için el sanatlarımız olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır. Bu görselden hareketle Erciyes Üniversitesi'nin uyguladığı bu proje ile ilgili değerlendirmelerden hangileri doğrudur? Hemen bakalım. Öğrencilerimizin yemekhanelerde bulunan kiosk cihazlarından askıdan yemek alabileceklerdir. Link veya QR kod üzerinden askıda yemek uygulamasına giderek online ödeme ile askıya yemek bırakabilirsiniz demiş. Erciyes Üniversitesi askıda yemek kampanyası denilmiş. Askıda yemek kampanyası ne oldu da aşağıda yazıyor.
Başlattığımız sosyal sorumluluk projesi çerçevesinde üniversitemiz mensubu öğrenci veya personel gönüllü katılımcıların desteğiyle ihtiyaç sahibi öğrencilerimiz askıda yemek uygulamasından yararlanabileceklerdir. Yani olay şu. Diyelim ki sizin maddi durumunuz iyi. Askıda yemek uygulamasına para aktararak askıya yemek bırakıyorsunuz. İhtiyacı olan bir öğrenci gelip yemiş oluyor. Peki bakalım hangileri doğrudur? İhtiyacı olan öğrencilere yardım eli uzatılmıştır. Kesinlikle bu bilgi bizim için doğrudur. Dayanışmayı arttıracak bir sosyal sorumluluk projesidir. Böyle bir proje dayanışma ve yardımlaşma duygularını geliştireceği için 2 numarada doğrudur. Ekonomik kazanç elde edilmek istenmiştir. Ekonomi para kazanmakla alakalı demekte. Burada para kazanmaktan ziyade işbirliği, yardımlaşma ve dayanışma yapılmaya çalışılmış. O yüzden 3 numara yanlıştır. 1-2 doğru olduğu için sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır.